Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bu serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Ben bu sefer neyle girsem Pam'le gireceğim. Evet, Pam'le giriyoruz bakalım. İnşallah iyi kasarız. Ya Brawl koymam lazım. Ya keşke koysaydım. Oh ya, oyuna geldi ya sonunda. Yani nasıl öldün ya? Helalsin ya Jesse. Jackie işte. Jackie bak ağlamıyor ya. Ağlamıyor ki ya zaten. Uzaktan vurmam lazım. Aldım. Ya bakın al işte ya. Siz bir de Mortis'e bakın. Shelly'nin dibine giriyor ya. Of of of. Keşke demeseydim, daha iyi olurdu. Yok deyince daha iyi olmuyor. Ya Mortis'e bak ya. Shelly'nin dibine giriyor. Yok bu sefer olmadı. Ya Jackie'ye bak ya. Hadi gel ya. Ben şu şeyi alayım bir. Ben seni buradan uzaktan uzaktan alırım ki ya. Rahat. Al, aldım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gelme gelme gelme. Gelme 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 gelme. Gel gel gelme. Mortis beni kurtardı ama öldüm. <laughs> Neden sinirleniyorum? Yendik. Tamam yendik. <gasps> Yeniliyoruz. Ya siz ne yapıyorsunuz? Ne yaptınız? Ya ne yaptınız? Ne yaptınız? Ya dalın işte ya. Dalın ya. Dalın ya. Ya ne yaptınız ya? Kaçmıyorlar ki adamlar. Yani gıcıklık olsun diye dalıyorlar. Çok sinirliyim. İlla ki savaş topu. Hadi savaş topunda Pam. Aa ben neden savaş topunda Pam'le girmedim ki? Mükemmel. Gerçekten ha, mükemmel yani. Bekle bekle, gol atmadan ben bir ultimi doldurayım, tamam. Ya atamadınız mı? Oh be, atamıyorlardı.
Öf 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 öf. Tamam kankacım ya, yavaş yani. Adam öyle bir ulti attı ki. Benim bile ağzım açık kaldı. Keşke gitmeseydim topa ya. Hadi helal. Bak bir sen iyisin ha. Alırsın. Ya önümüzü kırdın ya. Tamam. Attık. Ben attım. Rahat attım. Hatta şekilde atayım. Falan atmayayım. Evet. Ben ya gerçekten ben neden savaş topunda Pam'le girmiyormuşum ya. Piper tik verdi. B vermedi. Neyse sıkıntı yok. Bot bir. Ama adam adını bot bir koymuş. Kaçmam, kaçmam lazım. Dalın siz. Bak ben şu taraftan gidiyorum. Attım. Evet. Bir de ultim de olsaydı. Doldu, tamam dolmuştur. Birazdan dolar. Dolmadı. Vurun siz onu alın. Sen böyle kır. Darari. Attık. Mükemmel. Hatta Pem'i ben yüzde yüz on üç rütbe yapacağım. Son tabii ki de kaç kupa? on bir kupa. Son on bir kupa hadi. Kasarım. Çabuk. Tamam bak. Dur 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 dur. Adam sekiz bin kupa oynamayı bilmiyor. Ya vurmadı. Ya atmadık ya. Vurmamıştı orada. Galiba mermim yoktu. Çünkü vuruşlar mermileri de etkiliyor. Gol çaldım. Mükemmel. Hmm, mükemmel. Aldım. Atacağım. Hatta Cico. Attım. Atamadım. I'm go. Hadi ya. Benim hiç ultim dolmadı mı yoksa bir tane mi doldu? Saymadım. Galiba bir tane doldu.
<laughs> Ne oldu orada? Ultisini kullandı, topu bir an er- engelledi. <gasps> Nasıl? Ben kalenin içine nişan aldım. Ya yani boş kaleye kaçırdım ya. Çok üzgünüm. Boş kale de kaçırılmaz ya. Ne yaptım ben? Ama ben kalenin içine nişan almıştım. Dışarı attı. Adam kendi kalesine attı. <laughs> Mükemmel. Hadi bu maç son. Bu maçtan sonra on üç rütbe oluyor. Tabii biraz daha kasacağım. Çünkü ben on beş rütbe yapmaya çalışıyorum. Ya yok artık. Doğa. Oyuna başlar başlamaz öldüm. Of hadi atsarsınız. Ya ne yapıyorsun bot bir ya? Ah. Ah, ah, ah. Öldün ya. Ne yapıyorsunuz ya? Taret aldı. Taret'in iki leşi var. Taret bir de yemin ederim Jesse'den daha iyi. Bot birden. Şurada durmam lazım, canım dolsun. Ay. Ya bak bu, o bana gelmesin. Ya. Sektirecektim ama sek sektiremedim ya. Oradan. Ya Piper ya, sen orada ne yapıyorsun ya? Bunu mu bekliyordun ya? Çabuk Piper. Piper yenge. Piper ne yapıyorsun ya? Ha, gerçekten boş yere ultisini de harcadı bir de üstülü, üstü, üsteliğine. Yedik işte. Zaten oradaki Piper bir de A F K. Ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Al işte. Zaten bunlar ne yapıyor ki? Al işte. Oo iyi kaçtı ama boş yere ulti. Öldü. Al işte. Zaten yani bizimkiler ne yapıyor ki? Son maçında. Son maçta da böyle ya.
Evet, gol attık sonunda. Konuşasım da gelmiyor. Yani. Gelsin o. Gel buraya Jack, kaçma. Bu arada arkadaşlar ben size önceki videoda da söylemiştim. Ben bir hafta önce, yani işte bundan bir hafta önce bir tane dükkana kutu gelmişti. Ondan Pam çıktı arkadaşlar. Ondan iki hafta öncesinde de bir tane kutu gelmişti. Ondan da Jack çıktı. Yani üst üste geldi ya karakterler. Ben o kadar şaşkın şaşkın kaldım ki. O zaman. Ya iki tane küçük kutudan çıkar mı? Ya atamadım. Hareketli yapmaya çalıştım ama keşke yapmasaydım. Aa, zaten atamazdım büyük ihtimalle. Hadi bak Jack, Jesse ya Allah atabilirdin. Al işte ya Jack, Jesse ya ne yapıyorsun? Al işte ya. Bir de adamlar önü boş bırakıyor. Az kaldı yiyorduk o golü de. Oh, oluyor. Sonunda. yirmi dokuz kupa birden geldi. Ben artık başka bir karakter seçeceğim. Evet. Konuşasım yok. Ama bak senin o diğer yerden gelen altınların beni öldürür ya. Adam taktiği bilmiyor. Ben de bu arada bu hesapta Penny yok ya. Olsa ben öyle bir şov yaparım ki Penny ile. Kutuların dibine giriyorsunuz. Oradan adam bir yakınlaştığında vuruyorsunuz. üç bin vuruyor altınları.
Bak bir mermim değse bile oluyor ya. Ultim de oluyor. Ölmedim. Öleceğim. Ölmedim. Bu şeyden de kurtuldum. Gel. Tek ultide bitiririm işte seni bak böyle. Aldım. Evet sonunda. Ben hemen e, seviye atlayacağım. Bu maçtan sonra. Yine Colt'la girdim. Colt'la ben bir de iyi oynuyorum. Of Jesse. Alırım. Jesse. Tekte Jesse. Ben Jesse'yi alırım ki. Ondan dolayı tekte dedim. Ne dedim? Alırım dedim. Ne yaptım? Aldım. Yani başka ne yapabilirdim? Ya bak bir gel Allah'ını seversen ya. İçinden geçerim. Ya bak işte ya. İki yüklüyken bin mi vuruyorsun? Bu arada adam adını Laz'ın burnu yapmış. Bu ne ya? Neyse. Da kabul ettim. Kaç kupa? Profiline bakayım. beş mi? Maxi var. İyi. Maxi iyi. Bu maçı yenersek zaten geliyor. Seviye atlıyorum. Ama adam çok da güzel oynamıyor ya. Öyle oynanılır mı ya? Bekleyerek. Yani ben de bazen bekleyerek vuruyorum ama çoğu zaman beklemeden. Zaten onda da yani kötü oynayanlara, isimlilere. Çabuk. Sen oradan bak, ben buradan sıkıştıralım. Vurdum bir tane. Şu anda iyi gidiyoruz. Biraz da iyi oynuyorum şu an bak. Başka bir ülkeye. Bandita Shelly'si var ama. Evet, yüzde yüz oluyor. Tamam, ben onu yüzde yüz alacağım da. Ya adama bak ya. Evet, seviye atladım. Hemen on bir rütbe yapayım. Ondan sonra videoyu bitireyim.
Ya da biraz daha oynarım. Ya da neyse. Ya karar veremiyorum. Neyse ya. Daha çekmeyeyim. İşte ben o Shelly'yi de alırım ki. Gel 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 Shelly. Hatta burada da bir... Ya bu ne ya? Ya çok gıcık oldum ya. Çıkacağım. Gerçekten çok gıcık oldum ya. Neyse bu maçtan sonra bitsin. Evet orada bir tane Shelly gördüm. Adam az kaldı alıyordum. Gel. Öl. Çok basitler ya. Ya boşuna ulti kullandım ya. Ha tamam biraz değmiş. Ama az. Oh yedi yüklüyüm. Yüklüyüm. Çok iyi. Gel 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 gel. Gel. Pis, pis, pis. Başka gelen ultim var. İsteyeni yakından da alırım. Jackie. Ya o yükü alacak diye o tarafa ateş ettim. Yendim. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar da eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.